Edirne Şehirlerarası Otogarı'nda koronavirüs önlemleri alınmaya başlandı. Edirne Belediyesi'nin de desteğiyle başlatılan dezenfekte çalışmalarında belediye sağlık personeli ve profesyonel hijyen ekipleri de koronavirüs tehdidine karşı otogarı karış karış ilaçladı. Otobüslerin ve otogar binasının periyodik olarak dezenfekte edileceğini, şoförlerin ve muavinlerin hijyen eğitiminden geçtiğini ifade eden otogar işletmecisi Mustafa Altunhan, gazetecilere yaptığı açıklamada otogarda yeri yerinden oynatıyoruz diye konuştu.
Şimdi şöyle, e, kaç gün değil, e, sürekli periyodik olarak e, dezenfekte olacak buralar artık. E, çalışmalarımız bunun üzerinde. Çünkü e, sağlık çok önemli. Dikkat etmemiz lazım. Gördüğünüz gibi sağ olsun e, Edirne Belediye'miz de bize yardım ediyor. E, şimdi bir ilaçlama şirketiyle de anlaştık. Otogarımız sürekli yirmi dört saat dezenfekte olacak. Yani burası e, Avrupa'ya açılan sınır kapımız. E, dikkat etmemiz lazım. Allah korusun e, buralarda öyle bir şey yok da olmaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, çok insanlar bir şeyler söylüyor. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız ama konuşmada kalmasın. E, buna gerçekten e, dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi şu anda otogarı yeri yerinden oynatıyoruz. Hiç böyle temizlenmeyen bir mekan bırakmak istemiyoruz.
Artık hijyen çağında yaşıyoruz diyen Altunhan, bundan sonra otogar personeli olarak uzak doğulular gibi selamlaşma kararı aldıklarını kaydetti.
Biraz sonra yine göreceksiniz otobüslerimiz sürekli içleri dezenfeksiyon olacak, temizlenecek. Gerçekten e, çok önemli. Muavinlerimize, kaptanlarımıza tembihledik. E, kesinlikle eldivensiz servis yapmayacaklar. Hijyen kurallarına dikkat edecekler. Çünkü e, otobüslerin içindeki servis hizmeti bizim için çok önemli. Onun için e, tüm personelimize, tüm personelimize e, defalarca tembihleye tembihleye e, hijyene çok dikkat edecekler. Artık e, hijyen çağında yaşıyoruz. E, zaten biz de bir otogar olarak dedik ki işte herkesin bir selam şekli var. Kimi ayaktan, kimisi bacaktan. Ama bize onlar uygun gelmedi. Cumhurbaşkanımız böyle yaptı, o çok güzel. Biz de dedik ki bizim de otogarcılar olarak e, uzak doğulular gibi böyle yapacağız. Kimseyle tokalaşmayacağız, kimseyle öpüşmeyeceğiz bir müddet.
Yani e, bunu niye söylüyorum? Gerçekten e, ciddi bir vaka bu. Ciddi bir olay. E, Türkiye'mizde daha görülmedi, görüldüğü gibi gözüküyor ama Türkiye'de yok. Gördüğünüz gibi İran'da, Çin'de, İtalya'da bu çok fazla. Ama ben zannediyorum ki bizim e, Türk milleti zaten temizlik imandan gelir diyorlar. Biz temiz insanlar olduğumuza inşallah bu virüsün üstesinden geleceğiz eminim. Yani bize e, buralara Allah korusun virüs gelemeyecek.